Bugün final ödevimiz olarak ikinci ödevimizin yapacağız. 10 tane sayı arasında ortalamasını alıp ortalamadan büyük olan sayıları belirleyip bize yazdıran bir uygulama yapacağız. Buraya ödev 2A diyorum. Oluşturdum şu an. Şimdi öncelikle diziyi tanımlamamız gerekiyor. Buraya dizi olduğunu belirtiyoruz. Sonra burada eşittir var. New int diyoruz. İçerisine 10 yazıyoruz. Çünkü 10 elemanlı olmasını istiyoruz dizinin. Int deyip köşeli parantezimizi koyuyoruz. Şimdi ortalamadan büyük olanları bize yazdıracağımız için onun için bir değişken tanımlıyoruz. Ortalamadan büyükler olarak tanımladım. Burada devamı geliyor zaten. 10 tane eleman olduğunu belirtiyor. <clears throat> Bir de int toplam eşittir 0 diyorum. Çünkü bize bunu da bulmamız gerekecek. Ona da ortalama olarak değişken veriyorum. Burayı kapatıyorum. Şimdi ilk döngüyü başlatmam gerekiyor. Yanlış yere yazdık. Buradan devam edelim. For diyorum. Parantezimi açıyorum. İçine int eşittir i0, i eşittir 0. 0 olarak yapıyorum. Burayı kapatıyorum. Yine i'nin burada gösterdiği üzere dizinden küçük olup olmadığını, i'yi arttırıp devam etmesi gerektiğini söyleyen bir döngü yaptık. Şimdi burada da yazmamız gereken kısım, önce yazdırmamız gerekiyor. Console.write diyorum. Parantezimizi açıyoruz. Bunun içerisine de önce yazdırmamız gereken şeyi söylememiz gerekiyor. Dizinin kaçıncı elemanı olduğunu önce göstermesi gerekiyor. Yani bizden alacağı elemanların kaçıncı eleman olduğunu söylemesi gerekiyor. Aynı şekilde içine süslü parantezler koyup içine i artı 1 olarak tanımladığımız zaman <clears throat> dizinin kaçıncı elemanının gireceğini kişinin görmesini sağlayacak. Elemanını girin diyorum. Buraya da boşluğu bırakayım, yanına yazmış olsun. Bunu tırnakların başına da <clears throat> dolar işaretini koyduğum zaman tanımladığımız elemanları doğru bir şekilde dışarıda gösterebilecek. Burayı da kapatıyorum. Dizi deyip köşeli parantez içerisinde i veriyorum. Eşittir. Convert burada da çıktı üzerine. Bunları yazdırıyoruz. Toplam <clears throat> eşit artı eşit şeklinde. Dizi köşeli parantez ve i diyoruz. Burayı kapatıyoruz. İlk döngünün tamamı burası oluyor. Şimdi alta geçiyoruz. Bu sefer de ortalama için yeni bir döngü yapmamız gerekecek. Elemanların ortalamasını alması gerekiyor çünkü. Ortalama toplam bölü diyorum. Dizi length diyorum. Bu burayı tamamlamış oluyor şu an. Ortalamasını bulması için toplamından dizinin sayılarını bölüyor. Dizi adedini bölüyor. Ortalamayı bulması için. For dedim. Int i eşittir 0. Kapatıyorum. Yine i küçüktür dizi elemanlarından ve i'yi arttırarak devam ediyor. Burada da olması gereken <clears throat> kısım if içinde yazıyorum bunları. Çünkü tekrar bir döngü içinde gerektiriyor. Dizi i diyorum ve ortalamadan büyüklüğüne bakıyoruz. Süslü parantez kullanmayacağız. Ortalamadan büyükler olarak tanımladığımız köşeli parantez i deyip kapatıyorum. Eşittir dizi ve i. Yine aynı burada gözüktüğü gibi. Bu şekilde yapıp bu sefer if'in de dışına çıkıyoruz tekrar. Bunları yazdırmamız gerekiyor. Write line diyorum. Parantezlerini açtım. Bu sefer ortası süslü parantez içerisine de yani ortalamadan büyük olanlar yazdım. Şimdi bundan sonrasında da büyük olan elemanları göstereceğiz. Sonrasında zaten uygulamayı denemeye geçeceğiz ama ondan önce büyük olanları belirlemek için tekrar bir for döngüsü içerisinde elemanları bulmamız gerekiyor. Int yine eşittir 0 diyorum. Burayı kapatıyorum. I diyorum. Dizi length deyip i'yi arttırıyorum yine.
Bu sefer buranın içine de tekrar bir if olarak ortalamadan büyükler köşeli parantez içinde i'yi belirtiyorum. Bu sefer de ünlem koyarak eşittir diyorum. Sıfıra eşit mi? Sıfıra eşitse gibi oluyor tam olarak. Şimdi bundan sonrasında sadece console nokta read diyorum. Bunları yazdırmamız kalıyor. Şimdi çalıştırıyoruz uygulamamızı. Küçük bir hata var. Evet, burayı bitirmemişiz. Uyarılarımız tam olarak nerede anlayamadım ama şu an çalışması gerekiyor. Evet. Evet, şimdi çalıştı. <clears throat> Dizinin birinci elemanını giriniz diyor. Rastgele 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 0 diyorum. Ortalamadan büyük olanlar diyor, şu an yazdırması gerekiyor. Evet, burada küçük bir sorun var. Neden yazdırmadı? Bakıyorum şu an. Çünkü yazdırmadık, evet. Console write line diyorum. İçine de ortalamadan büyükler köşeli parantez içinde i'yi belirtip burayı bitirdiğim zaman şu an çalışması gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 0 ve 9. Ortalamadan büyük olanlar dedi. Sıfırları da verdi ama 5, 6, 7, 8, 9 <clears throat> olarak verdi. Bu sıfırları tam olarak neden böyle verdiğine bakmam gerekiyor şu an.
Göremediğim küçük bir yer daha olması gerekiyor sanırım ama şu olabilir. Burada bunun olmaması gerekiyor çünkü if sonunda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0 dediğim zaman evet, doğru. Yanlış yere noktalı virgül koymanın sonuçları olarak hatayı da görmüş olduk. Elemanları yazdırdı şu anda. Program uygulamamız doğru şekilde çalışıyor.